Merhaba. Hepimizin neşesi Lumi'nin bilgi köşesine hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Ocak. Her gün karşınıza yeni bir sorular çıkıyorum ve birlikte çok güzel yeni şeyler öğreniyoruz. Siz de bunu kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi bakalım bugün neler öğrenecekmişiz. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bugünkü sorumuz. Neden Bolivya'nın iki başkenti var? Aa, hiç öyle olduğunu bilmiyordum açıkçası. İlk kez duyuyorum. Ee, bir fikriniz var mı? Ya da biliyor muydunuz iki başkenti olduğunu? Hemen yorumlara yazın öyle bir durum varsa biliyorduysanız. Cevabını bir birlikte bakalım. Sucre, ünlü Latin Amerikalı generalın adı, Bolivya'nın ilk başkentiydi. Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonunda La Paz ülkenin gerçek idari başkenti oldu. Yani burası bakanlıklar ve büyük elçiliklerin yer aldığı kentidir. Aa, La Paz. Daha geçenlerde bir şey öğrenmiştik değil mi? Neydi La Paz? Neden La Paz'da soluk soluğa kalırdık? Değil mi? Öyle bir soruydu. Evet. Çok güzel. Bolivya'nın bağımsızlık bildirgesi o gün o güne kadar İspanya'nın sömürgesiydi. bin sekiz yüz yirmi beş yılında Sucre'de imzalandı ve böylece bu kent anayasal başkent oldu. Ancak bir iç savaş sonrası bin sekiz yüz doksan dokuzda hükümet merkezi La Paz kentine taşındı. Cumhurbaşkanının ikametgahı ve parlamento binası da La Paz'dadır. Böylece bu tarihten beri Bolivya'nın iki başkenti olmuştur. Mantıklı. Biraz şey anımsattı bana. Hmm, tamam şimdi o da ülke değil ama e, en azından eyalet, Almanya'nın eyaleti, e, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde ilk Bonn'du. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Sonradan Düsseldorf oldu. Yani biraz öyle bir şey olmuş. Çünkü oraya taşındı. Bonn'dan Düsseldorf'a taşındı. Onun için ilginç. Yani sadece burada değilmiş öyle. Ne güzel, bugün de çok güzel yeni bir şey öğrendik. Siz de yarın benimle birlikte gene yeni bir şey öğrenmek istiyorsanız aboneye tıklayın ve yarın beni karşınızda bulun. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.